Hazreti Lut aleyhisselamın ibretlik kıssası. Yeryüzünün gördüğü en sapkın kavmin hikayesi. Lut aleyhisselam, Hazreti İbrahim ile birlikte Mısır'a hicret etmiştir. Hazreti İbrahim Şam'a geri döndüğü zaman Hazreti Lut ise Sedum'a yerleşmiştir. Sedum'a yerleşen Hazreti Lut, Allah tarafından buranın halkına peygamber olarak gönderildi. Sedum halkı ise Allah'ı tanımıyor ve her türlü kötülüğü ve günahı işliyordu. Nitekim bu hususla ilgili olarak Allah Celle Celaluhu, hani Lut kavmine, siz gerçekten öyle hayasızlık yapıyorsunuz ki, sizden önce hiçbir kimse bunu yapmamıştır demişti. Herhalde siz erkeklere yaklaşacak, yol kesecek, toplantı yerinizde meşru olmayan şeyleri mi yapacaksınız? Ankebut Suresi yirmi sekiz yirmi dokuz. Bu ayetteki yol kesmek cümlesinden onların, yanlarına gelen bir misafiri hemen yakalayıp götürerek, ona lütilik denilen bu çirkin hareketi tatbik etmeleri kastedilmiştir. Yine aynı ayetteki toplantı yerinizde meşru olmayan şeyleri mi yapacaksınız cümlesinden, bir rivayette onların, yanlarından geçen kimseleri taşa tutup onlarla alay etmeleri, diğer bir rivayette onların toplantı yerlerinde karşılıklı olarak yerlenme yarışına girişmeleri, bir başka rivayette ise toplantı yerlerinde birbirleriyle lütilik yapmaları kastedilmiştir. Hazreti Lut aleyhisselam onları Allah'a ibadet etmeye davet ediyor, yol kesmek, lütilik yapmak ve hayasızlıkları irtikap etmek gibi Allah'ın hoşlanmadığı bu çirkin işleri yapmaktan men ediyor. Bu kötü hareketleri yapmakta ve tövbe etmemekte ısrar ettikleri takdirde kendilerini acıklı bir azap ile tehdit ediyordu. Fakat Hazreti Lut'un bu tehdidi ve verdiği öğütler, onların kötülükler üzerinde ısrar etmelerini ve Allah'ın tehdit ve uyarısını inkar ederek Allah'ın azabının çabuklaşmasını artırmaktan başka bir netice doğurmamıştı. Hatta cüretlerini artırarak Hazreti Lut'a, eğer doğru söyleyenlerden isen, Allah'ın azabını bize getir demişlerdi. Ankebut yirmi dokuz. Hazreti Lut davetinin uzaması, onların isyan ve tuğyanlarında direnmeleri üzerine Rabbinden onlara karşı yardım istedi. Allah Celle Celaluhu onları helak ederek, elçisi Hazreti Lut'a yardım etmek isteyince onların üzerine Hazreti Cebrail ile birlikte Mikail ve İsrafil'i gönderdi. Rivayet edildiğine göre, bu melekler, genç adamlar suretine girerek yaya halde geldiler. Allah Celle Celaluhu ise onlara, önce Hazreti İbrahim ve Sare'ye uğramalarını, İbrahim aleyhisselama İshak'ı, onun arkasından da Yakub'u müjdelemelerini emretmişti. Nihayet melekler Hazreti İbrahim'e geldiler. Bu sırada Hazreti İbrahim'in evine on beş gündür misafir uğramamıştı. Hatta misafirin gelmeyişi ona çok ağır gelmişti. Misafirperverliği yüzünden Allah ona bol rızıklar ihsan etmişti.
Netice olarak Hazreti İbrahim onların gelişine çok sevindi. Hatta o güne kadar kendisine misafir olanlarla kıyaslanamayacak kadar güzel olan bu misafirleri görünce Hazreti İbrahim kendi kendisine, onlara ancak benim hizmet etmem gerekir diyerek ailesinin yanına gidip, kendi eliyle kızarttığı semiz bir buzağı getirip takdim etti. Fakat onlar buna el sürmediler. Bunun üzerine İbrahim, onların ellerinin buna uzanmadığını görünce irkilip kalbine korku girmişti. Onlar, korkma, biz Lut kavmine gönderildik dediler. İbrahim'in hanımı Sare ise hizmet için ayaktaydı. Sare, Allah'ın emrini ve Lut kavminin başına geleceği bildiği için güldü. Biz ona İshak'ı, İshak'ın ardından da torunu Yakup'u müjdeledik. Sare, hayretinden ellerini yüzüne vurarak, vay, kendim bir koca karı, şu kocam da bir ihtiyar iken ben mi doğuracakmışım? Doğrusu bu, pek şaşılacak bir şey dedi. Melekler, Allah'ın emrine mi şaşıyorsunuz ey hane halkı? Allah'ın rahmeti ve bereketleri sizin üzerinizdedir. Şüphe yok ki o, hamde layık, bağış ve ihsanı çok olandır dediler. Bu sırada Sare doksan, Hazreti İbrahim ise yüz yirmi yaşlarında bulunuyorlardı. Hazreti İbrahim'in üzerinden korku gidip müjde sevinci gelince Lut kavmi hakkında Cebrail aleyhisselam ile münakaşaya başladı ve ona, eğer onların arasında elli Müslüman varsa durum ne olacak dedi. Bunun üzerine melekler, eğer Lut kavminin içerisinde elli Müslüman bulunursa Allah onlara azap etmez cevabını verdiler. Hazreti İbrahim, kırk Müslüman olursa durum ne olacak diye sorunca, kırk Müslüman bulunursa da Allah azap etmez diye karşılık verdiler. Hazreti İbrahim, otuz Müslüman bulunduğu takdirde durum ne olacak dedi. Onlar, otuz Müslüman bulunduğu takdirde de durum yine aynı olur dediler. Nihayet Hazreti İbrahim on sayısına kadar indi. Melekler ise ona, eğer aralarında on Müslüman bulunursa Allah onlara azap etmez dediler. Bunun üzerine Hazreti İbrahim kendi kendine, aralarında on Müslümanın bulunmadığı bir kavimde hayır bulunmaz dedikten sonra, onların içerisinde Lut da var dedi. Melekler, biz onların arasında kimin bulunduğunu çok iyi biliriz. Biz, yalnız geride azapta kalacaklardan olan karısı müstesna, Lut'u da ehlini de muhakkak kurtaracağız dediler. Ankebut Suresi otuz iki. Bundan sonra melekler Hazreti Lut'un bulunduğu Sedum beldesine doğru gittiler. Melekler Sedum'a geldiklerinde tarlasında çalışmakta olan Hazreti Lut ile karşılaştılar. Allah Celle Celaluhu meleklere, Lut kavminin aleyhine dört defa şehadet etmedikçe onları helak etmeyin buyurmuştu. Bu yüzden melekler, Hazreti Lut'un yanına gelip ona, biz bu gece sana misafir olacağız dediler. Hazreti Lut meleklerle birlikte evine giderken bir müddet yürüdükten sonra onlara dönerek, siz bu belde halkının ne yaptıklarını biliyor musunuz?
Allah'a yemin ederim ki, yeryüzünde bunlardan daha kötü insanların bulunacağını zannetmiyorum dedi ve bu sözünü dört defa tekrarladı. Bir rivayete göre, melekler Hazreti Lut'un kızıyla karşılaşmışlardı ve ona, "Ey hanım kız, inip konaklayacağımız bir yer var mı?" diye sormuşlardı. Hazreti Lut'un kızı ise, "Evet var, olduğunuz yerde bekleyin, ben gelinceye kadar şehre girmeyin" demişti. Çünkü belde halkının onlara kötülük yapmalarından korkuyordu. Hazreti Lut'un kızı hemen babasının yanına gelerek ona, "Ey babacım, şehrin kapısında bekleyen gençlere yetiş, zira kavmin onları yakalar, ele geçirirse çirkin hareketlerde bulunurlar. Ben bugüne kadar rastladığım insanlar arasında bunlar gibi güzelini görmedim" dedi. Hazreti Lut'un kavmi, onun evine erkek misafir kabul etmesini yasaklamışlardı. Bu yüzden Hazreti Lut kavmine duyurmadan onları evine getirdi. Misafirlerin geldiğini ancak Lut'un ailesi biliyordu. Fakat Hazreti Lut'un karısı dışarı çıkarak misafirlerin geldiklerini Lut kavmine bildirdi ve onlara, "Evimize öyle güzel kimseler geldi ki, bugüne kadar onlar gibi güzel yüzlü ve hoş kokulu insanlar görmedim" dedi. Bunun üzerine onlar koşarak Lut aleyhisselamın evine geldiler. Hazreti Lut onlara, "Ey kavmim, işte kızlarım, sizin için onlar daha temizdir. Artık Allah'tan korkun, beni misafirlerimin içinde küçük düşürmeyin. Sizin içinizde aklı başında bir adam yok mu? Hud suresi yetmiş sekiz diyerek misafirlerine sarkıntılık etmelerini men etti. Aradıklarını kadınlarda bulabileceklerini belirterek onları teşvik etti. Fakat onlar, "Andolsun ki, senin de bildiğin üzere bizim senin kızlarınla hiçbir hak ve alakamız yoktur. Sen bizim ne istediğimizi elbette bilirsin." Hud suresi yetmiş dokuz ve "Biz seni el aleme karışmaktan men etmedik mi? Hicr suresi yetmiş. Hazreti Lut, teklif ve sözlerinin kabul edilmediğini görünce onlara, "Ah, size karşı koyacak bir gücüm olsaydı ve yahut sarp bir kaleye sığınabilseydim." Hud suresi seksen. Yani beni sizden koruyacak yardım edenlerim veya aşiretim olsaydı diye temennide bulundu. Hazreti Lut bu sözlerini söyleyince hemen melekler yanına gelip, "Senin kale ve sığınağın çok kuvvetlidir. Zira Allah hiçbir peygamber göndermemiştir ki, kavminden ona arka çıkan ve aşiretinden ona destek olan bir grup bulunmamış olsun" dediler. Hazreti Lut, onların koşuşarak geldiklerini görünce evinin kapısını kapattı. Fakat onlar kapıyı açmak için zorladılar. Bunun üzerine Hazreti Lut kapıyı açtı, onlar da içeri girdiler. Bu esnada Cebrail aleyhisselam Rabbinden onları cezalandırmak için izin istedi ve kendisine izin verildi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam kanadını açıp onların gözlerini çıkardı. Hatta onlar birbirlerine, "Aman çabuk davranın, kurtulmaya bakın. Zira bugün Lut'un evinde yeryüzünün en sihirbaz adamı vardır," diyerek birbirlerini çiğnemek suretiyle Hazreti Lut'un evinden dışarı çıkmaya başladılar. Bu sırada melekler Lut aleyhisselama, "Ey Lut!
Emin ol, biz Rabbinin elçileri melekleriz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen hemen gecenin bir vaktinde ailenle yola çık. Yalnız karın müstesna, içinizden hiçbiri geri kalmasın. Hud Suresi seksen bir ve sen de arkalarından git. Sizden hiçbir kimse ardına dönüp bakmasın. Emrolunacağınız yere geçip gidin. Hicr Suresi altmış beş. Nihayet Allah Celle Celaluhu Hazreti Lut ve ailesini Şam tarafına doğru yola çıkardığı zaman, Lut aleyhisselam meleklere, hemen şu saatte onları helak edin dedi. Bunun üzerine melekler ona, biz ancak onları sabah vakti helak etmekle emrolunduk. Sabah vakti yakın değil mi? Dediler. Hud Suresi seksen bir. Sabah vakti olunca Cebrail aleyhisselam, diğer bir rivayette ise Mikail aleyhisselam kanadını onların üzerinde yaşadıkları toprağın ve yerleştikleri beş kasabanın altına daldırıp havaya kaldırdı. Hatta gökyüzündekiler onların köpeklerinin havlamalarını ve horozlarının ötüşlerini duydular. Bundan sonra melek havaya kaldırmış olduğu kasabaları ve onların yaşadıkları toprak parçasını ters yüz ediverdi. Ayrıca o anda kasabalarda hazır bulunmayanların üzerine taşlar yağdırılarak helak edildiler. Bu arada Hazreti Lut'un karısı yıkıntının gürültüsünü duyunca, "Vah, kavmime yazık oldu" diye ağlayıp sızlamaya başlamıştı. O anda gelen bir taş da onu öldürüp olduğu yere yığıvermişti. İşte böylece Allah Celle Celaluhu Hazreti Lut'u karısı hariç olmak üzere onun ailesini kurtardı. Rivayet edildiğine göre bu kasabalarda dört yüz bin kişi yaşamaktaydı. Hazreti İbrahim bu kasabaların üzerinde bulunan yüksek bir yere çıkar. Bir gün Sedüm helak olacak derdi. Lut kavminin yaşadığı şehirler beş taneydi ve bunlar Sedüm, Saba, Umra, Düma ve Sava'dan ibaretti. Bunların en büyüğü ise Sedum idi. Faydalı olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın.